Ambulans geldi. İki bayan doktor, bir de erkek görevli. Burada
Kaçtı saat?
4.30 sıraları yemekten önceydi.
Akşamüstü.
Evet. 4.30-5 sıralarında. Buraya geldiler. Hasta çok kötüydü. Titriyordu. Ayakta duramıyordu. İki kişi koluna girip getirdik buraya.
Şahsen kendim taşıdım.
Ambulansa soktular. Revirde iğne var dedik. İğne yapıldı falan dediler. Revirdeki iğnelerden yapmadılar. Kendi ambulansın içindeki iğnelerden yaptılar. Hastayı bana parol ver deyip geri gönderdiler.
Hı. Parol verdiler. Ağrı kesici.
Parol vermedi. Bana parol ver dediler.
Hı.
Hap şeklinde. Bir iğne yaptılar burada ambulansın içinde.
Ha, sana söylediler.
Evet.
Ateşi çıkınca parol ver diye.
Parol ver dediler. Öyle geri gönderdiler.
Sen revirci misin?
Evet, ben burada revirciyim. Geri gönderdiler. Ondan sonra hasta vefat ediyor.
Kaçta vefat etmiş?
Saatini bilmiyoruz.
Gece sıraları, akşam.
Yalnız saat en son 12'de.
12'de ayaktaydı.
12'de ayaktaymış ama ondan sonra vefat ediyor.
Hasta mıydı, ateşli miydi?
Evet,
Tabii
Biliyor musun?
kendisi menenjit hastası.
ayakta duramıyordu.
Koluna girip yürütüyordu.
Tabii yürümüyordu.
Tabii beraber yürüttük.
Yürüyecek halde değildi.
Peki neden hastaneye gitmedi?
Ambulans götürmedi.
Ambulans 50 milyon parası yok.
50 milyon para istediler.
Bir dakika.
Şimdi burada ambulans hastayı götürdükten sonra geriye geliş
Ambulans.
Geriye getirmiyor.
ücretini alıyor. Ücret almadan hastayı götürmüyor. 50 lira para vermezsek götürmüyorlar.
Bir dakika. 50 milyon ücreti.
Bu sebepten dolayı
Para yok.
Peki daha önce...
öldü.
Sayın Vekilim hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kurum Müdürü Zekeriya Sancar.
Merhaba, nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, iyi sağ olun.
Daha önce hiç ambulansla hastaneye gidip geri gelen var mı içinizde?
Tabii tabii tabii.
Var başkanım.
50 lira verdin mi?
50 lira
50 lira istedi.
Mazlum var, mazlum. Mazlum var başkanım.
Peki ambulans için.
Sayın Vekilim sürekli para isteniyor. Evet.
Evet.
Dönüşte.
Ambulansın kendi mi istiyor?
Hayır, dönüş için aracı olmadığı için dönüşte biz cezaevinde kendimiz taksi tutmamız gerekiyormuş.
Hayır, Hastaneden cezaevine dönüşte.
Bir şey daha söylemem gerek.
Taksiyle gelecek. Peki bir şey söyleyeceğim. Taksi tutman için para lazım, onu biliyorum. Yani devletin şöyle bir eksiği var. Hasta gidiyor, orada tedavi görüyor, dönüş kendine ait.
Evet.
Peki ambulansla döndüğün zaman ambulansın para istediğini gören bilen var mı?
Yok yok, ambulansın kendisi değil, hayır.
Yok.
Yok.
Ambulans diyor ki biz seni götürürüz, geri getirmeyiz.
Geri getirmeyiz.
Paran varsa gel, yoksa dönemezsin diyor.
Evet. Evet.
Onu söylüyorsun.
Evet. Evet. Olay bu.
Tamam.
Olay bu.
Öbür türlü hani işin doğrusunu bilelim yani.
Yok. İşin doğrusu bu.
Dün arkadaşa dediler ki 50 liram varsa, daha doğrusu taksi param varsa geri dönecek, gelebilirsin. Olmadığı için mi gitmedi?
Hayır, şimdi hayır, biz öyle bir şeye tanık olmadık.
He.
Yani arkadaşı 50 şimdi öyle bir şeye tanık olmadık.
Çünkü arayanlar bugün öyle söylüyor.
Fakat buradaki hastaneye giden, ambulansla hastaneye giden arkadaşların arasında işte bize böyle muamele yapıldı diyenler var. Ama ben kendim birebir buradaydım. Öyle bir şeye ben tanık olmadım.
Anladım.
Şimdi yalan konuşmuyorum.
Neden hastaneye gitmedi?
Doktor götürmedi. Gerek yok dedi. Ambulans görevlisi iğneyi orada yaptı ambulansın içinde. Geri gönderdi. Bana da parol hap verin dedi, ateşi düşürmek için dedi. Kendileri götürmediler. Doktorun kendileri götürmedi.
Tamam. Peki geçen biraz önce telefonla arayan hastaneye gitse geri dönecek parası yok dediler. Öyle bir şey var.
Kendisinin parası yok. Durumu yok.
Ailesi zaten Sayın Vekilim.
Doğru.
Şöyle Sayın Vekilim, hastaneye dönecek buradan ambulanslar götürüyor.
Evet.
Bizim burada araçlarımız tekrar dönüşünde alıp geliyor. Yani konu bu.
Peki bak hiç şahit olmadım.
Heh, yani
Bir şey söyleyeceğim. Hastaneye, ambulansla hastaneye gidip dönüşte kurumun aracıyla geri dönen var mı?
Yok.
Bir tane çıkar.
Gündüz oluyor, gece olmuyor.
Gece olursa ne oluyor?
Gece götürmüyorlar ki hastaneye. Hastaneye götürmüyorlar ki.
Ne olursa olsun gidemiyor.
Tabii gidiş yok, akşam yok. Giden varsa söylesin desin ben gittim.
Mazlum nerede mazlum? Buradan tepsiyle para toplanıyor gidecek olan arkadaşa.
Nasıl tepsiyle? Mahkumlar arasında.
Tabii.
Para toplanıyor. Öyle gidiliyor.
Yunus. Yunus.
Nasıl?
Sen gelmişsin ya taksiyle, söylesene. Söyle.
Neyi söyledim? Söyledim ya.
Alın dediğimiz oluyor. Parası yok deniyor. Onlar da alınıyor. Alınmasında sıkıntı yok. Aldırıyoruz yani öyle.
Ya şöyle haberimiz olsa diyorsun aldırırız.
Parası olmayan falan.
Hastaneye çıkış yok ya, haberleri olsun. Efendim hani.
Gidemiyoruz ki dönemiyoruz.
Yani
Bir de bu var yani. Görevli memur diyor ki müdürüm paran yoksa yapacak bir şey yok diyor.
Ben cezaevi izleme inceleme komisyonu üyesiyim.
Parası olmayan çok insan getirdik. yani yapmayın.
Burada ne sıkıntı varsa öğreneceğiz ki.
Devletin arabası getirdik.
Hiç olmazsa
Birden rahatsızlandı. Koluna girdim, yukarı götürüyordum. Memurun bir tanesi dedi nereye götürüyorum bunu? Dedim rahatsızlanmış, yukarı götüreceğim, kusacağım. Dedi götür bunu dedi, buralara kusmasın. Götürdük, yatağa yatırdım, bizzat ayakkabılarını kendim çıkarttım yatağın içinde. Üşüyorum dedi, rahatsızım dedi. Hatta menenjit hastası olduğunda kendisine belirtti. Bana dedi yine vurulmasın. Bizzat kapalıda da aynısı olmuş ona. Ambulans gelmiş ama yine falan vurulmamış. İşte dediler üstünü üstünü örtün, bir şey olmaz, geçer ağrısı marısı.
Hastaneye gitmek istiyor muydu?
Bir şey konuşamıyordu, donuyordu zaten kendisi.
Donuyordu.
Üşüyordu, başı ağrıyordu, midesinde ağrıları vardı.
Peki, Bu dönüş parası korkusu olmasa hastaneye gidecek miydi?
Ölüm var sonuçta, ölüm de Allah'ın takdiri ama neden gitmesin? Zaten kimsesi yokmuş, bir abisi varmış.
Devlet bu dönüşte ambulansla geri yollayacak olsa veya dönüş parasını verse veya bir düzenleme yapsa bu sıkıntı kalkar mı?
Giderdi.
Bunu söyleyeceğiz o zaman.